Herkese selam, ben Şebnem. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu video birazcık online eğitim üzerine olacak. Bugün bir Ekim iki bin yirmi ve bizim ders seçimimiz var. Aslında ders seçimimiz yaklaşık iki üç gün önce başladı ama tahmin edersiniz ki her sene olduğu gibi yine bu sene de sistem hata veriyor. Sizin okullarınızda da vardır zaten aynı problem diye tahmin ediyorum. Ya harç istiyor ki açık öğretim fakültesi okumuyorum, ya sistemde şifrem yanlış diyor ki şifremin yanlış olmadığından da yüzde yüz eminim. Bir şeyler bir şeyler yani her sene her sene bıktım. Bir kere bile düzeltseler bu sorun oluşmayacak öteki yıllarda ama düzeltmiyorlar. Biz de artık kaderimiz diyoruz, alıştık bu duruma. Benim bu sene Erasmus'tan dolayı çok fazla dersim var. Yani normal bir dönemde otuz kredilik ders alınıyorsa benim elli krediye yakın dersim var. Bilgisayarımı açtım, kahvemi yaptım. Ders seçimiyle başlayacağım. Belki online eğitimini ilk günü de çekerim. Nasıl geçti, verimli miydi yoksa değil miydi diye. O zaman videoya başlayalım.
Evet, ben bilgisayarımın başına geçtim. Kahvemi de aldım. Ee, şimdi okulun sistemine gireceğim ve ders seçimi yapmaya başlayacağım. Birazcık gerginim. Fazla olan derslerim beni strese sokuyor. Acaba çakışacaklar mı yoksa ne yapacağımı bilmiyorum. Dönemim uzasın istemiyorum. Bir şekilde artık duruma göre bakacağız işimizin çaresine. Ben dördüncü sınıf ilk dönem olmama rağmen üçüncü sınıf ilk dönem derslerinden hiçbirisini almadım. Yaz okulunda da ders almayı sevmediğim için yaz okulundan da ders almadım. Ve şu an benim elli kredilik ders almam gerekiyor totalde. Normal dönemde insanlar otuz kredilik ders alıyorken benim derslerim çok fazla olduğu için elli kredilik ders alabiliyorum. Umarım ellisini de halledebilirim. Eğer bir ders ya da iki ders eksik olursa onlara büyük ihtimalle ya seneye yaz döneminde alacağım, yaz okulunda alacağım. Ya da dönemim uzayacak ama yaz okulunda almayı tabii ki de böyle bir durumda tercih ederim. Şimdi sisteme giriyorum. Ders seçmek için tıklıyorum. Buradan birinci yarı yıl, ikinci yarı yıl, üçüncü yarı yıl, beşinci yarı yıl zaten üçüncü sınıfın ilk dönemine denk geliyor. Bu derslerin hiçbirisini almamışım. Yedinci yarı yıldan da seçmeli bir dersiyle özel eğitim dersini almışım. Bunları tekrardan eklemeyeceğim. Totalde elli kredi hakkım var. O zaman seçmeye başlayayım. Seçmeniz gereken kredi miktarını açtınız. Sistem Bana uyarı verdi. Kaç kredi olduğuna bakmam lazım. Ben sanırım rehberlik dersini seneye yaz okuluna bırakacağım gibi geldi. Şimdi arkadaşıma mesaj attım. Hocama da mail atacağım. beş kredilik rehberlik dersini alıp iki kredilik Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersini seneye yaz okuluna bırakmak istiyorum. Böylece seneye beş kredilik ders yerine daha az kredilik ders alarak hem yükümü hafifletmiş olacağım hem de bu dönem hepsini halletmiş olacağım ki inşallah <laughs> geçebilirim. Kendime bu konuda güvenim birazcık azalıyor, gitgide azalıyor diyebilirim. Ee, sanırım şu an için problemi çözdüm. Ee, beş kredilik rehberlik dersini ekledim. iki kredilik Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersini çıkarttım. Böylece şu anlık elli krediden kırk dokuz kredilik ders alıyorum. Ee, iki kredilik de artık seneye yaz okulundan bir yerden halledeceğim. Arkadaşımdan haber geldi şimdi. Ee, onların okulunda açılıyormuş. Merve bu arada arkadaşım. Ee, onların okulunda açılıyormuş. Oradan almayı planlıyorum inşallah o dersi. Hmm, okul deneyimi dersini seçtik. Okul deneyimi dersini bıraksam mı diye düşündüm ilk başta ama o dersi zaten bırakırsak e, mezun olamıyormuşuz mecburi olduğu için. Ama bu dönem onu da yapamayacağız. Yani eğer seneye bıraksaydım seneye bir şekilde o iki dersi yapıp da staj açısından bana daha fazla faydası olabilirdi diye düşünmüştüm. Ama maalesef olmuyormuş.
Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Ders seçimi kaydedilmiştir diyor. Danışman onayını bekliyoruz.
Tam tamına on bir tane ders alıyorum. Bu benim için birazcık üzücü bir durum. Bana dua edin. Dua edin de geçeyim derslerden, yoksa nasıl baş edeceğim bir de uzaktan bilmiyorum ne kadar verimli olacak, ne kadar kafama girecek. Dersler çakışıyor mu zaten ona da bakmadım. Ee, umarım başarırım. Şimdi size dersleri göstereyim, hangi dersleri aldığımı ve hangisini bıraktığımı bir görün ve derslerimiz hakkında en azından bir fikir sahibi olun. Şimdi gösteriyorum. Sanırım çakışan hiçbir dersim yok. Benim için çok iyi oldu bu. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Şimdi bu derslerin hepsinin ismini bir deftere yazıp hepsine tik atmak istiyorum. Çünkü sistemden birazcık karışık oluyor. Ee, yanlış bir şey yapmak istemem. Bu yüzden işimi garantiye almak istiyorum. Deftere yazacağım, tik atacağım ve danışman onayı için kaydedeceğim. Danışman onayı ya bu akşam ya da yarın gelir diye düşünüyorum. Ondan sonra zaten beş Ekim'de de derslerimiz başlıyor. Ee, hayırlı olsun hepimiz için bu dönem diyorum. Üniversite okuyan arkadaşlarım, yeni giden arkadaşlarım ve benim gibi son sınıf ve staj mağduru olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Artık yapacak bir şey yok. Sadece siz değilsiniz, sadece ben de değilim. Bu yüzden üzülmeyi bir nebze de olsa bıraktım.
Ee, çünkü bu mağduriyet ne sizin suçunuz, ne benim suçum, ne herhangi bir okulun suçu. Herkesin yaşadığı bir şey. Bir pandemiden dolayı, bir hastalıktan dolayı olmuş bir şey. Bu yüzden keyfimizi kaçırmaya gerek yok diye düşünüyorum bundan sonra. Belki de bizim için iyi olur. Ortalamalarımız yükselir. Gerçi sizin yükselir ama benim on bir tane dersim olduğu için yükselmeyebilir. Ee, bakacağız. Bakacağız. Hepinize başarılar şimdiden. Gerçekten altı aydır tatile gibiyim. Ee, sisteme bile geçen gün sadece Spotify hesabımı güncellemek, öğrenci olduğumu doğrulamak için transkript indirmeye girdim. Ee, o bile zaten ilk başta kabul etmedi. Herhalde dedi altı aydır zaten okula gitmiyorsun, sen mi öğrencisin yani, neyin, neyi ısrar ediyorsun da benden indirim istiyorsun demiş olabilir Spotify. Ee, neyse ondan sonra Allah'tan şey yaptı, düzeldi de artık öğrenciyim. Veda konuşması yalnız, bu öğrenciliğime veda konuşması <laughs> yapıyorum şu an. Ay. Kafayı yedim gerçekten. İşsizlikten, güçsüzlükten, sürekli evde olmaktan, ee, bilmiyorum. Ben çok bunaldım. Siz ne durumdasınız? Aşağıya yorum kutucuğuna nasıl hissettiğinizi ve gelecek planlarınızı lütfen yazmayı unutmayın. Belki ben de sizin yorumlarınızdan birazcık da olsa motivasyon ve ilham alırım. Ee, çünkü beni birazcık korkutuyor. Normalde on ikide birde kalkarken şimdi bu derslere sekizde, dokuzda uyanacak olmak beni birazcık üzüyor. Gözlerimden yaşlar. <laughs> Hayırlısı olsun. Sınıf grubundaki arkadaşlarıma söylüyorum. Bu dönem birbirimize güç, kuvvet olmamız lazım arkadaşlar. Gruptan desteklerinizi bekliyorum. Hem ben size olayım hem siz bana olun. Birbirimize destek verelim. Yoksa biz, e, bu şeyi, bu dönemi atlatamayız. Bu dönemden hayatta, bu dönemden sağ çıkamayız demek istedim. Survive. <laughs> Em, öyle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yıldım. Birazcık eğitimle ve İngilizce öğretmenliği ile ilgili videolar çekmek istiyorum. Ee, fikirlerinizi aşağıya yazarsanız sevinirim dediğim gibi. Bana da belki yardımcı olur. Hem içerik açısından hem de belki size bir şeyler katabilmek açısından. Ben bu dönem öldüm arkadaşlar. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hadi hoşçakalın.
Ben ders seçimimi tamamladım. Bugünlük başka bir işim yok. Yarın arkadaşımla dışarıya çıkmayı düşünüyorum. Belki o zaman birkaç bir şey çekerim. Ekstra olarak beş Ekim günü online eğitimin ilk gününü çekerim. Ondan sonra da zaten videoyu kapatırım.
Tekrardan selam. Ee, biz bugün için planımızı erteledik. En son videoyu dışarıya çıkacağız diye kapatmıştım ama planımızı yarına erteledik. Bu akşam yine aynı arkadaşımla stadyuma yürüyüşe gideceğiz. Ben duştan çıktım. Yani bilmiyorum kim yürüyüşe gitmeden önce duşa girer ama ben öyle bir delilik yapmak istedim. O zaman akşam yürüyüşte görüşürüz.
Dün, dün videoya başladım da.
Video mu?
Evet, seni de ekleyeceğim. <laughs> Kaçarın yok.
Bak cüzdan.
Rümeysa Hanım. Oo, süper gözüküyor.
Oo, Eda'nın YouTube kanalında mıyım?
<laughs> Evet, ürün yerleştirme yapıyoruz şu an.
Ay bir dakika. Evet, yeni cüzdan aldım.
Ee, nasıl hissediyorsunuz Rümeysa Hanım? Kahvaltıyı nasıl buldunuz?
Çok çok kahvaltıyı başarılı buldum. Çok heyecanlıyım.
Evet, karnınız doydu mu?
Ee, elhamdülillah çok şükür.
<laughs> Bize, bize günlük planımızı anlatır mısınız?
<laughs> Bugün de doyduk falan. Nereye?
Günlük planımızı anlatır mısınız?
Bugünlük planımız kahvaltı yapmaktı. Yalnız çok geç uyandığımız ve çok geç kaldığımız için dün gece iyi bir yürüyüş ve koşu yaptık.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, geç uyandık. Ardından Binef'e gidecektik. Gidemedik. Kahvaltı erken bitiyor bu arada, unutmayınız. Düzce halkı falan diyormuşum.
<laughs>
Ee, nere, neredeyiz? Buranın adı ne?
Koruköy.
Aynen, Koruköy'e geldik.
Evet.
Güzeldi, fena değil, beğendik. Ardından ne yapacağız? Ee, Akçakoca'ya gideceğiz.
Her videomda Akçakoca'dan bir kesit <laughs> gösteriyorum. Başka gidecek bir yerimiz yok çünkü şu anlık.
Aa evet. Evet. İzlemeyenler direkt diğer şeylerden bakabilirler Akçakoca videolarını.
Aynen, aynen. Tam da doğru yeri gösterdim. <laughs> Evet.
Doğru yer mi? Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda çanı açıyoruz.
Evet. Evet. Bir sonraki videolarımdan haber olmak için channel.
Görüşmek üzere. Biz yola çıkalım.
Aynen. Şu anda Ceneviz Kalesi'ndeyiz.
Evet.
Şoförümüz Rümeysa Hanım bizi buraya kadar getirdi.
Her daim kontrollü bir şekilde.
Her daim. Ee,
Sağ tarafımız Kadınlar Plajı, sol tarafımız Ceneviz Kalesi plajı.
evet.
Düzce'desiniz. Ee, yani çok Düzce'nin en yakın de- şeyi Deniz ilçesi, Deniz ilçesi yalnız Akçakoca.
Yani çok çok fazla yer yok zaten. Evet, de, aynen deniz ilçesi.
<laughs> Akçakoca.
<laughs>
Akçakoca'nın tarihçesinden bahset biraz istersen bizlere.
Ne kadar biliyorum diye soracak <laughs> olursan sıfır yani.
Kültür.
Şey bilmiyorum.
Şimdi Eda, buraya e, pandemide gelsinler mi?
Bence pandemide gelsinler, gelinebilecek bir yer. Çok fazla insan yok yani başka bir yerle kıyaslarsak.
Ee, onun haricinde deniz de zaten temiz. Yani mavi bayrak mı vardı burada?
Güzel.
Mavi bayrak mı oluyordu o temizlik şeyi?
Aa, evet. Ve bir söyleyeyim mi? Bugün Düzce halkı e, maalesef ki deniz sezonunu kapatıyor. E, bugün ayın kaçı? Hemen bakalım. üç Ekim. üç Ekim'de deniz sezonu kapatılıyor.
Evet.
Biz yalnız mayolarımızı, bikinilerimizi giymediğimizden mütevellittir ki piknik yapmaya geldik sadece.
Denize vesaire giremedik.
Denize giremedik. Yalnız deniz çarşaf gibi.
Aynen, çarşaf gibi süperdi yani.
Bugün giren herkesi e, canı gönülden kutluyorum. Evet arkadaşlar, Eda'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün bendeniz Rümeysa yanınızda, karşınızda. Bugün sizlerle Akçakoca'yı gezmeyeceğiz. Çünkü zaten bu videoyu izleyen kitlesi Akçakoca'nın belli kısımlarını gezdiler ve biliyorlar.
Neresi olduğunu biliyorum. Kalemize hoş geldiniz. Rümeysa'yla yaşam alanım benim burası.
Kalemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç Ekim iki bin yirmi tarihinde, pandemi günlerinde maskeliyle, maskeliyle, maskeyle
Maskeliyle, <laughs> maskeyle <laughs> nasıl gezilir onu anlatacağız.
Evet.
Ee, kendi kalemiz olduğu için gerçi çok gezme şeyine girmiyoruz yani. Millet geziyor. Ee, gerçi euro kuru vesaire yok, almıyoruz.
Giriş ücreti alıyoruz üç T L.
Çok kur yükseldiği için işte belki girsinler görsünler, normal hayatlarında görmüyorlardır kale, kale diye almadık.
Maskelerinizi takıp geliyorsunuz.
Evet, dezenfektanlanın.
Bizim gibi kulağınıza takmıyorsunuz. Biz kulağımıza da takmadık.
Takmıyoruz aslında.
Biz.
Kendi kalemiz olduğu için. Biz normalde böyleydik. Lütfen. Aa.
Herkese tekrardan selam. Bugün günlerden altı Ekim. Normalde e, dün çekecektim. Online eğitimin, uzaktan eğitimin ilk günü olduğu için. Fakat dün sabah dokuz buçukta kalktım böyle. Zaten bir gözüm açık bir gözüm açık değil. E, dokuz buçukta dersim vardı. Derse girmek için sistemi açtım. Büyük ihtimalle bizim e, uzaktan eğitim Big Blue Button diye bir sistem üzerinden dönüyor. E, moderatör girmediği için derse biz de katılamadık. Büyük ihtimalle zaten alttan dersim olduğu için ya üç ya da beş kişi alıyoruz en fazla o dersi. Öyle tahmin ediyorum. Öyle e, çok verimli geçtiğini söyleyemem şimdilik iki günün. O zaman artık bu videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.